O otlar anladı başkanım. Şimdi bir
Bu işi ne zaman? Ucuz maliyetine bir de çay da vereceğiz inşallah orada, hayır ocağında.
İnşallah, inşallah.
Buraya böyle tarihi şeyi de var buranın güzel. Vosvoslarımızı getireceğiz. Bunu size vereceğiz.
Çevresinde biraz boyalım.
Orayı boyatıyoruz, aydınlatma yapıyoruz. Şimdi aydınlatma direklerini gördünüz.
Gördüm hepsini.
Gece, gece gündüz gibi olacak inşallah.
Allah razı olsun.
Allah size
Biz gene ayak konuşalım, bir şey olmaz. Bir yaramaz.
Evet, geldiğimiz ilk gün itibariyle yeşil alanlara olan sevdamızı zaten sizlerle peyderpey paylaştık ve paylaşmaya devam ediyoruz. Yine Kurtuluş Parkımızda çok ciddi sıkıntılar vardı. Şu anda arkadaşlarımıza talimatımızı verdik. Peyzaj çalışmalarıyla ilgili Kurtuluş Parkımızda ciddi manada çalışmalar devam ediyor ve inşallah modern bir parkımızı hem Eyyübiyeli kardeşlerimize hem Şanlıurfa hemşehrilerimize inşallah hizmetine sunmak için ciddi gayret sarf ediyoruz. Maksimum inşallah 2 ay içerisinde çok modern, Eyyübiye'ye yakışan, Şanlıurfa'mıza yakışan bir parkımızı da Eyyübiyeli kardeşlerimize, Şanlıurfalı hemşehrilerimize kazandırmış olacağız. Zaman inşallah.